Merhaba arkadaşlar, Herşeyden B1 Haber kanalına hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konumuz Xiaomi Mi 10T Pro'nun kamerası olacak. Bunun yanında diğer özelliklerine de kısaca değineceğim. 5700 lira 5900 lira arasında değişen bu telefon donanım açısından çok dolu dolu olmasına rağmen tasarım açısından bana kalırsa biraz geride kalmış. Bu yüzden birkaç eksiği var tasarım yönünde. Mesela 9.3 mm kalınlığa sahip. Bu ayrıca 218 gram ağırlığı var ve bir amiral gemisi olma özelliğini buradan kaybetmiş diyebiliriz. Telefonun ekranına gelecek olursak IPS bir ekran kullanılmış. Bu telefon için kötü bir özellik ama ekran IPS diye kötü olacak diye bir şey yok. Bence gayet güzel. Ayrıca 144 Hz tazeleme hızıyla gerçekten telefona fark yaratacak bir özellik eklemişler. Ekranın uzunluğu 6.67 inç, 1080'e 2400 Full HD Plus bir ekrana sahip. Ayrıca 3900 ppi değerinde bir ekran. Ekran akıcılığı da gayet iyi ve güzel. Xiaomi Mi 10T Pro'da kullanıcılarına dolu dolu özellikler sunmuş. Yonga seti olarak baktığımızda Qualcomm'un Snapdragon 865 işlemcisini kullanmış. Bu işlemci baktığımızda piyasanın en performanslı işlemcisi olarak görülmekte. Ayrıca telefonda 128 GB ve 256 GB olmak üzere iki tip depolamaya yer verilmiş. Her iki depolamada da 8 GB DDR5 bellekler kullanılmakta. Baktığımızda fiyat performans ürünü olarak gözümüze çarpan böyle bir telefonda DDR5 belleklerin olması güzel bir ayrıntı. Ayrıca buna ek olarak UFS 3.1 özelliğinin olması da veri transferi açısından güzel bir özellik olmuş. Son olarak telefonumuz 5000 mAh batarya özelliğine sahip. Ayrıca telefonu 33 wattlık hızlı şarj aletiyle yaklaşık 1 saatte falan şarj edebiliyoruz. Hacı Hasan, ortalama kaç saatte şarj edebiliyoruz telefonu?
Ortalama benim deneyimime dayanarak söylüyorum. 50 dakikada sıfırdan full yüzde şarj ediyor.
Gördüğünüz gibi sıfırdan 100'e 50-55 dakikada şarj eder dedi Hacı Hasan. Ona güveniyoruz. <laughs>
Only you.
Tabii bu telefondan bahsedip PUBG'de nasıl bir performans verdiğinden bahsetmemek olmaz. Şimdi öncelikle Hacı Hasan'a sorayım, sonra ben cevap veririm. Hacı Hasan, PUBG özellikleri nasıl, oynadın mı?
PUBG'ye girdiğinizde PUBG'de en iyi özellik 90 FPS vermesi telefonun. Zaten telefonda Snapdragon 865 olduğu için çok PUBG'de böyle akıyor telefon bildiğin. Yani sen oynamıyorsun da telefon oynuyor gibi.
Yağ gibi diyorsun öyle mi?
Aynen.
Zaten bana söyleyecek bir şey kalmadı. Hacı Hasan'ın da söylediği gibi Snapdragon 865'ten aldığı güçle PUBG'yi en iyi ayarlarda 90 FPS rahatlıkla oynayabiliyor. Yani bu da güzel bir özellik olmuş.
Son olarak arkadaşlar, bizim asıl anlatacağımız konu olan kameralara geldik. Biz bugünümüzü neredeyse tamamen kameralara ayırdık ve her moddan sizler için birkaç tane fotoğraf ve birkaç tane video çekmeye çalıştık. Şimdi telefonun kameralarını tanıttıktan sonra bu videolara geçeceğiz. Ana kameramız 108 megapiksel f1.7 diyafram değerine sahip 1 bölü 1.33 inçlik sensör bulunuyor. Ve bu sensör bir telefon için gerçekten güzel bir sensör. İkinci kameramıza geldiğimizde ise 13 megapiksel çözünürlüğe sahip 123 derecelik bir geniş açı kamerası karşılıyor bizi. Üçüncü kameramız ise 5 megapiksellik bir makro kamera ve gerçekten güzel işler çıkarıyor. Burada kamera gibi görünen şey ise bir ışık sensörü. Bu sensör sayesinde diğer kameralarımız daha iyi ışık alarak daha iyi fotoğraflar elde etmemizi sağlıyor. Ve burada çift ton led flaşımız bulunuyor. Şimdi gelin ön taraftaki kameramıza bakalım. Ön kameraya geldiğimizde ise bizleri 20 megapiksellik f2.2 diyafram değerine sahip bir kamera karşılıyor. Şimdi gelin hep birlikte kamera modlarında çektiğimiz fotoğrafları inceleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi de telefonun ön kamera video kalitesine bakıyoruz. Bakalım sonuç ne olacak. <laughs> Bence gayet hoş. Arkadaşlar şimdi çift moddayız. Benim en çok hoşuma giden özellik bu oldu. Ön kamerada beni gösterirken arka kamerada Fatih'i gösteriyor. Bence çok iyi bir özellik olmuş. Fatih, sence?
Ben bir şey görmüyorum ki.
<laughs> Evet arkadaşlar, çektiğimiz video fotoğraflar bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Son olarak bana göre telefonun artıları ve eksilerinden bahsedeceğim. Öncelikle eksilerinden bahsedeyim. Telefon çok kalın bir telefon demiştik. 9.3 mm kalınlığa sahip. Bence 3 mm'lik bir jack girişi olabilirdi. Bu büyük bir eksik olmuş bence. AMOLED ekranda olabilirdi ama bence AMOLED ekran gibi ekranı güzel yani. Bence ekranı güzel. Üçüncü olarak kameralar gayet güzel ama birkaç güncelleme ile daha stabilize hale getirilebilir. Artılarına geçecek olursak 5G Türkiye'de olmamasına rağmen güzel bir özellik olmuş. 144 Hz ekran da güzel. PUBG'de 90 FPS vermesi de gayet güzel bir özellik. Ayrıca 108 megapiksel kamerada telefona hoş bir görüntü katıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.